AK Parti Edirne İl Başkanı Belgin İba, Edirne Merkez ve Keşan'da açılması planlanan Sosyal Dayanışma Merkezlerinin imzalarının atıldığını sosyal medya hesabından duyurdu. Sosyal Dayanışma Merkezleri SODAM'ın Roman vatandaşların yoğun olarak yaşadığı bölgelerde toplumsal entegrasyonu sağlamak, psikososyal, sosyokültürel, mesleki, sanatsal ve kişisel gelişimlerinin desteklenmeye yönelik olarak faaliyet gösteren merkezler olduğunu belirten İba, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Sosyal Yardımlar Genel Müdürlüğü tarafından dezavantajlı vatandaşlarımızın yoğun olarak yaşadığı illerde açılmakta, sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıfları üzerinden iş ve işlemleri takip edilmektedir. Vatandaşlarımız burada öğrendikleriyle hem meslek sahibi olabilecek hem de ev ekonomilerine katkı sağlamış olacaklar dedi. Sosyal dayanışma merkezlerinin toplumsal entegrasyona ve dayanışmaya büyük güç katacağını dile getiren Başkan İba, merkezlerin Edirne'ye ve tüm vatandaşlara şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diledi.